Herkese merhaba. Ben bugün paketlerimi açacağım. Yani sürprizlerimi. Şimdi bunları <laughs> 3 tanelerinden seçeceğim. İlk önce göstereceğim hangileri var. Bu yani My Melody mi çıkacak, Kuromi mi çıkacak? Bu bazı <laughs> belki biliyorsunuz. Bu da böyle içecek. Bu meyveler. Bu da oyun Toca Boca. Bu da oyun <laughs> Roblox eskiden de. Yani bu kutuda kim çıktı yardım. Kim çıktıysa, hangi hayvan çıktıysa ona yardım edeceğiz. Bu da çizgi film karakterleri. Ben bunlardan 3 tanesini seçeceğim. Ben şunu seçmek istiyorum. Yani Roblox. Sonra Kuromi My Melody'mi ve hangiyi seçeyim? Kapalı gözlerle seçeceğim. Tamam, bu çıktı. Şimdi ben bunları 3 tanesini açacağım. İlk önce ben Pazu açacağım. Açalım. Açtık. Şimdi bu kızıymış. Neyse çıkartalım. Saçtı. Şimdi kızı açacağız. Acaba hangi? Kız bu. Geliyor, çok komik. Buna benzedi. Şimdi ben ilk önce kıyafetleri takmak istiyorum. Evet ve şimdi saçı kaldı. Bakın çok güzel oldu. Saçı da çok güzel. Böyle. Şimdi kaldıralım. Bu kutudan şey çıktı. Güzel kız. Şimdi hangi seçeyim? Roblox açacağım. Bir şey çıkartalım. Burada yazıyor ki erkek mi kız mı kim çıkacak? Bakalım kim çıkacak. Bize kız çıktı. Tamam. Bu ne? Erkek de çıktı. İkisi de çıktı.
Ben ilk önce kıyafetleri çıkacağım. Bakın burada da şey yazıyor. Çok güzel mi, güzel mi, normal mi, kötü. Buna bakalım. Bu çok güzel. O zaman bu şey paket çok güzeldir. Burada da var. Ona bakmayı unuttum. Koydular mı ki? Burada güzel yazıyor. Evet, şimdi giydirelim. Ben ilk önce kıyafetleri giyeceğim. İlk önce erkeklerinkini. Erkeğin böyle oluyor. Şimdi ayakkabılarını takacağım. Buraya taktık. Şimdi kızın. Kız kendisi beyaz. Ve şey kıyafeti de beyaz. Evet. Şimdi ben yüzlerini takmak istiyorum. Erkeğin komik. Kızın da tatlı oldu. Erkeğin saçına takalım. Biraz küçük oldu erkeğin. Evet, bitti. Çok güzel oldu. Bu Roblox karakterlerini bence benzedi biraz. Şimdi başka şeye geçelim. Bunları kaldıralım ilk önce. Bak göstereyim. Böyle. Şimdi bu da kaldı. Bu da yazmıyor. Evet, bakalım. My Melody çıktı. My Melody Squish. Çok güzel. Böyle görünüyor mu? O olmalı. Burada bir şey daha kaldı. Ah! Bunlar kaldı. Ben takayım, bakayım oldu mu bana. Bakın. Burada My Melody resmi. Burada kalp. Burada da çilek. Burada vişne. Burada da rengarenk. Çok güzel oldu. Şimdi kaldıralım. Burada zaten My Melody yazıyor. Evet, bugüne bu kadar. Her şeyi açtık. Herkese bay bay. Diğer videoda görüşmek üzere.